Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Selamun aleyküm. Yüksel, sıra sende.
Ne sensin?
Selamünaleyküm.
Ha?
Onu bırakın artık bir kenara. Herkeslere hayırlı sabahlar dileriz canlar. Videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün
Selamünaleyküm.
Ha.
evet tekrardan selam. Allah Teala'mızın selamı. Aleyküm selam.
Arkadaşlar biz normalde bu akşam yaptım ben bunu ama şimdi kalkmış oldular. Sabah 5'te mi 6'da mı kalkmışlar. Ondan dolayı ben düğünden gelince hepimi yedim orada dün.
Yağlamasını aynen.
Evet. Ondan sonra
Ben de çocuklarımı karnından doyurup erkenden yatırmıştım. Saat 9.30 civarıydı. Ben de uyudum 11'e geliyordu. Aynen 11'e geliyordu ama Hasan geldi düğünden 12 idi.
evet. Gelince gittim.
Uyumuşsun.
Anne, anne böyle. Anne.
Yengem gelin sessiz olun.
Şş bak.
Yengem günü oradan böreğimizi yaptırdım geldim arkadaşlar. Annem orada pişiriciydi biliyorsunuz.
Anne ben de uyudum mu?
Acılı var mı baba?
Saç gözlemesi. Yok annem acılı.
Acılı değil onun.
Ben şey yapmadım ondan.
Peynirli var bir de yumurtalı. Peynirli yumurtalı var.
Şey olmuş biliyor musun? Poşete koysaydın kurumuş.
Vallahi.
Vallahi bak hele. Onu sufra tutmaz ki. Çok mu sıcaktı senin geldiğinde?
He sıcak.
Ha, al.
Hamur olur işte.
Bu yumurtalı. 3 yumurtadan yapıldı.
Yumurtalı ıcıktan versin.
3, 6, 9.
Yumurtalı arkadaşlar dursa da acayip bir lezzet olur. Ben seviyorum çayla falan güzel
Aynen.
Baba ıcıktan versin.
olur.
Şuradan vereyim mi anne? Şimdi ne yaptım biliyor musunuz?
Sana şu yumuşak yerlerini.
Şöyle yumuşak yerlerini yiyin, kuru yerlerini poşete koyun.
Evet.
Öğleden sonra da oralar yenir zaten.
Aynen.
Ziyan olmuyor arkadaşlar. Şurada da peynirlilerimiz var. Bunlar daha çok kurumuş biliyor musun peynirliler? İyi ya gerçi anca.
Güzel mi kanal?
Poşete koyuyor musun onları?
Besmelenizi çekin çocuklarım. Besmelenizi duymadım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Börek bayağıdır bilmiyoruz arkadaşlar. Bir geçen yedik.
Bak bak.
Özledik vallahi böreği.
Halamgilden getirdim arkadaşlar. Bir o gün yedik ondan sonra.
Kızım.
Normalde annem yedim yapıyor sacda ama.
Annem yaptırdı geldiydi onu diyorum.
Bak ben de vurdum bak.
Ha?
Burada yedik ya geçen en son.
He.
Ayağım.
Onu diyorum.
Ha doğru ya, onu unuttum bak.
Katire bir çay.
Arkadaşlar tüpümüz bitti bizim. Dün Hasan doldurmak için gitmişti. Ondan sonra düğüne gidince kaldı. Bugün o inşallah alıp
Anne
Bugün
gelecek.
ayamıyor orada.
dolduracağım.
Ha?
Bugün değiştireceğim.
Bugün değiştireceğiz tüpümüzü. Zaten dün fırına yemek sürdüm arkadaşlar. Yemeğimiz öyle oldu. Çayımızı da bunu da demliyor. 2-3 gündür bunu da demliyorum. Tüp olsa da olmasa da hoşuma gitti bu benim. Sıcacık duruyor ya soğumadan.
Tüp diyorum arkadaşlar azıcık daha dişini sıksaydı olacaktı aslında şirinci.
Bir hafta daha değil mi?
Doğal gaz gelince çıksaydı. <laughs> Ama yapacak bir şey yok.
Yine de doğalgaz olsun gitsin değil ne kadar. Gelenimiz gidenimiz doğalgazcılara yemek hazırlarız. Çaydır, kahvedir.
Heyecan lazım tüpünde.
He.
Hepsi yok değil mi anne onlara?
Evet annem. Şunu öyle alma önümüzden.
Biz onlara yok, onlar da esiyor.
Evet.
Değil mi?
Evet annem.
Dün nişanı bitirdik arkadaşlar.
Hı, onu verelim. Bu da benim olsun. Bu da benim.
Bugün de kuşlarımızı saldım geldim.
Ama onu bırakın artık da bir yemeğinizi yiyin.
Şimdi kahvaltı yapacağız.
Bak.
Ondan sonra bakalım videomuzun devamında artık ne gelir bilmiyorum.
Bana.
Al bebeğim.
Televizyon kocaman gözüküyor orada.
Al Ömer.
Normal baktığımda daha büyük.
Kocaman gözükmedi.
Ama seni bekliyorum.
Gözüm kovada. Bak benimki daha büyük.
İyi oynuyorsunuz onlarla.
Ana bu ne ya? Yapmışsın ya bunu.
Bunun buraya yumurta birikmiş ya çok bir sürü burada. O yüzden böyle verdim sana. Ah.
Ha var ya.
Annesi benim.
Daha şekerini yapılmadı dur bebeğim.
Ben yaparım. 3 at. 1, 2, 3.
Bana da
Tamam 1. 1.
Susuz mu içeceksin?
Yaz oğlum. Ali abim var 5 atma.
Ucunda 3.
Ali abim kaç atıyor ya?
Al oğlum.
Ali de bir sürü atıyor. Düğünde bakıyorum. Dolu atıyor.
O 5 atmaz.
Atar. Peynirli nasıl olmuş iyi mi?
Bu yumurta.
Ne?
Hı hı.
Bunun peynirlisi.
adamı koydun mu onu kaldı.
Hı hı. Annem mi pişirdi? O daha şiddetli olmuş o kadar karalı gitmezdi.
Kaldırıyorum ben.
Arkada mı kaldı acaba o?
Ben de kaldıramıyorum.
Bilmiyorum ki ablam.
Bu motorlar senden daha ağır oğlum.
Babamı nerede onu kaldıracağım?
Motor izliyorlar televizyondan. <clears throat> Bugün günlerden pazar.
Çalışıyor.
Aslında hani ödev günümüz gibi düşünebilirdik ama biz cuma günü ödevlerimizi yaptık arkadaşlar.
Motor güzel değil, araba güzel.
Yarın okul var.
Aldı. Aldı daha güzel, motor güzel değil, değil mi?
Ama yarın çocuklara sıra aldık hastanede. Dişleri için. Yüksel'in dişin dibinde bir yara açmış arkadaşlar. Videomuzda bahsetmiştik.
Ben aldı sevmem.
Onun için bir sıra aldık.
Anne ben aldı. Motor sevmem, ben aldı severim.
Birisi yazmışmış diş kanamaz hani şey olmaz diye.
Ben motor.
Diş kanamıyor arkadaşlar.
Diş kanamıyor.
Burnu kanıyor.
Burnu kanıyor.
Anne bana söyleme.
O abla herhalde iyi anlamamış çünkü videomuzda şeyde Yüksel deyince
Hani ya ben saymıyorum.
Şu senin şudur.
hani burnu kanıyor diye burnunu yaktıracak diye şey yaptık.
Anneciğim şeker atmadım ve çok sıcak. İçebilecek misin? O zaman bekle.
Benim dilim yanıyor Ömer.
Ana sözü dinle.
Yarın günlerden de Nevşehir yani arkadaşlar.
Evet. Öğretmen de bugün arar izin alırım.
Tamam. Tamam.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşürüz inşallah.
Bak bende bir şey var.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Bereket başladı. Şöyle ses duyuyorsunuz. Kış geldi. Yo, aç kino, anne o. Allah kış geliyor. Bizim doğalgazda bir biteydi. Bizim doğalgaz duruyor. Ne oldunuz gençler?
Hani ya duvar gazınız da yok daha sizin.
Aradım böyle arkadaşı da. Cuma en son en geç cuma gününden başlar diyorlar işte.
Ha, cuma günü de çalkılı.
Cuma günü de düğün vardı. <laughs> Pazartesi başlasalar var ne
He.
Aynen.
diyeyim de gelirlerse.
He. Nerede?
Yemeği kim kattım?
Arkadaşlar
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kardeşimin kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Anacığım bize böyle közde, odun ateşinde güzelce hazırlamış.
Allah'a onu yaptım. Canım onu istedi.
iyi olmuş valla.
İlker'im sever dedim. Hasan'ım sever. Ben çok zatım dedim. Acığını şeye koydum. Et şişine, mangal şişine.
He.
Acığını da şeye koydum. İyi pişmişler İlker.
Ben arkadaşlar şimdi oğlum da buradan bir geçerken rastladım.
Anne şöyle
Bir şarkı var öyle rastladım.
Karnın tok dedin ya.
He, benim pek arzum yoktu. Biz Nevşehir'deydik arkadaşlar.
He, sen yedik deyince şey dedi.
Bu videomuz dünden kalma arkadaşlar. Dün de Cansu teyzesiyle falan ne bitti. Annem de bir tarafa gitti herhalde. Buraya da gelmedim. Sonra geldim.
Semcikler gittik geldik Sevdalan gibi.
Ben de yat dedim, bayağı bir uyumuşsun. 4'te 5'te kalktım. Bir daha da şey olmadı yani, içerik olmadığından dün kaldı. Bugün de Nevşehir'e falan gittik. Cansu'nun videosunda görebilirsiniz. Çocukları hastaneye götürdük. Gelince de kuşlar falan saldım. Git ondan sonra. Onlar yemlerdim. Azıcık yaydım. Vallahi iyi olmuş. Patlıcanı ben çok severim arkadaşlar. Kışın herhalde de annem buraya zoba kurursa bayağı yerim.
Esra.
Bu sene biz kurmazdık da.
Satın alır alır yerik. Kendime ben kuracağım.
arkadaşlar tam benim istediğim gibi kıtır kıtır yanık yanık.
Benim bir şey alalım, mutlağıma da şeysin, boyasın baban yarın. Ondan sonra kurarız inşallah.
Mutfak neyim yeni boyalıydı ama bir daha boyayacağım.
Boyayı israf edemem, gitmeyelim diye.
Eski boya ya Hasan Muro diyecektim vallahi Muro beni andı herhalde.
Üstüne vuruyor diyorum.
Eski boya değil bacım daha.
Boyayacağımış kapatıp şey Hasan.
Bu sene boyadık daha.
Tamam bu sene de güzel boya değil ya.
Silinmiyor.
O da hep leke olmuş.
Kalkıyor, kalkıyor.
Silsen
Kalkıyor.
Ha.
silinmiyor. Arkadaşlar ben böyle kabuklu kabuklu yiyorum.
Ha, uygun boyaydı o zaman demek ki bu iyi oldu.
He, uygun olduğundan kalkıyor oğlum.
Aha.
Şey derim diyorum oraya. Oraya israf olmasın. Kulyanın içine koyacak, çürüyecek orada.
Heyecan bozulmadansa.
Bir şey halı alacak, boyayacak. Diyorum diyeceği diye lükelerim oraya gitti. Yarın inşallah.
Aşırı yanmış anne. Yanık severim de aşırı yanmış.
Hı. Çok bakmadım ki.
Simidin yedin anne.
Yarın yiyeceğim.
Yarın yiyecekmiş.
Daha.
Sabahına.
Niye yemedin?
Çayımı demleyeceğim, sabahına yiyeceğim.
Hasan bize simit almış gelmiş. Ben bir tanesini yedim.
Tatlı mıymış?
Çok güzel olmuş.
Buranınki diyor.
Bir tanesini İlker'im.
Ben bu taraftan alıyordum da.
Yine dayanamadım.
He aç tadına bak canım.
Şiisini bu tarafa da bu kez arabayı farklı yere koydum da
Dayanamadım yine. Sen de İlker'im.
Yedim ben.
onun için sordum. Koya öbür iyi bağlı ne?
Yağıyor orada.
5 tane de bize aldıydım. Çok oldu mu arkadaşlar? Bayatladım iyi olmuyor.
Göremedim.
Böyle şeyken tazeyken iyi oluyor.
Bir telefon çaldı, bak vardım yetişemedim ama Hasan benim aradım örtüsünü de alacak da dedim kendi elime.
Ben aklımdan da
Bak
Daha bak ne geçiyor
geçirmiş.
içinden geçirmiş annem buraya mı?
aklımdan. He. Vallahi geçirdim.
Neye bir şey ara dedim ya ben.
Babam dedim şey istedim. Gelseydi. Girdim dedim simit al dedi. Yok dedim.
Arasan yine şey dedim can da. Oradan geçerken başka yerden aldım da bilmiyorum. Buranınki de iyi oluyordu. Bir ara buradan al.
Evet, tadı güzelmiş değil mi? Evet.
Güzel mi?
İyi, kokusu iyiymiş.
Kokusu güzel.
Bak demek ki de, bazı illerinki değişiyor arkadaşlar. Normal hani bizim buranı hem getiriyorlar. Önceki simit tadı yok yani. Önceki simidin kokusu şeysi farklı olur.
Ona benziyor.
Benziyor mu?
Hmm.
Bak bu demek ki bura eski fırın gibi bura. Bunu başka yerden aldım.
Güzel.
Geçenki de güzeldi.
Kokulu.
Değil mi? Kalan buradan aldım o zaman. Bu daha şey.
Buradan al, bu iyi.
O öbür de iyi oluyor da bu bana da farklı geldi. Buranın yeri olarak dükkana girince de o koku var yani o şey. Nevşehirliler bilir o simidin tadını.
Ben de bilirim. En küçükken Nevşehir'deydim.
He canım sen de çok
Babamla gider gelirdim. Babama varıp gelirdim.
Çok mu acı olur ki?
Yok yok.
Babam da bize şey derken getirdi arkadaşlar. Nevşehir'de çalışırlardı, orada kalırlardı önce. Şimdi mesela millet gidip geliyor.
Babam rahmetli her hafta salardı beni. Babam onu alsın dedi giderdim. Babam turşuluk alsın giderdim. Babam üzüm alsın dedi giderdim.
Nevşehir'e?
Bir Giderdim.
Ta Nevşehir'e.
Allah Allah.
Babam rahmetli oradan gittim hiç geldim demedi. Tek bir azarladı beni.
Niye geldin diye.
Niye geldin dedi. Ben de babam saldırdım. Babama kötü söyledim.
Neyle giderdin ya?
Elmas ebemle ikimiz gittik. Babamın arkasına geldim diye dedi bana. Niye geldin diye.
Kim götürürdü sizi?
Makinecilerin kamyonu vardı. Kamyona biner giderdik. Ha, Kamyonuna.
Kamyon mu otobüs mü?
Kamyona dolardık.
Kasasına.
Kasasına. Ondan giderlerdi. Hırtlağından da dolardı gelirdi şehirciler.
Allah Allah.
Allah.
Hasan ben yanıkları yedim vallahi. Takipçiler.
Ben de öyle severim.
Kızmayın.
Şişmem ki ya. Ben zobadan hem öyle dürdürürüm şidince.
Ben yedim öyle vallahi.
Kocahisar'a da çok gittim. Nevşehir'e de çok gittim.
Maşallah maşallah.
Kocahisar'a
Rahmetli dedem arkadaşlar orada vefat etmişmiş. Taşlarda işte hani dedemin şeysi orada olmuş yani. Önceden öyleydi. Yine çalışırlar ama mesela o zaman kalırlardı önceden hani gelip gitmek için. Şimdi artık her şey şey olduğundan mesela araba herkesin altında arabası var.
Gelmezdi babam. Herkes binen
Gidip gelme var. Önceden aynı gurbette gibi daha uzak yerde gibi babam gelinen bir haftada 10 günde bir gelirlerdi.
He.
Ben çocuğum hatırlıyorum özlerdim. Ağladıydım ben bir ara. Babam illerin babası geliyordu benim niye gelmiyor.
Gelmedi diye ağladıydı. Niye babam gelmedi diye.
Şeye gittiydim kaynatan orada Havzan işlemin oraya gittik. Orada ağladım. Bunlar kalan en sonunda Erdoğan emmim geliyormuş da baban o geliyor bu olmaz diyorum. Baba emmin geliyor onu sev diyorlar. Oraya ne yemek mi diyordunuz çörek mi diyordunuz?
Ne diyorsan ya.
Çocukluk ya halbuki çalışıyor adam.
Nasıl yağıyorlar?
Gelmiyor diye ağladım onu hatırlıyorum arkadaşlar yani. Çok da küçük değildim demek ki hatırladığıma göre.
Ne de vardın o yüksel kadar vardın.
Nasıl Vallahi.
Değil mi?
He.
Şurada da biber, aman.
Börek.
Şey var. <clears throat> Börek var, canım istiyor ama.
O gün onu ben unutmuşmuşsun. Cansu'ya sordum, ben bir şey götürdüm mü? Götürdüm de altına şey koydum dedi.
O Cansu dediler, unutmuş dediler, Hasan dediler, verin dedim. Böyle
Bana vermeyi unutmuşlar onlar. Şeyi verdiler öbürünü. İyiydi. Dün akşam da börek, kalan böreği dedik. Börek iyi oldu vallahi da. Taze tabi başka oluyor. Sıcak şeker.
Dursun da ben sabahleyin yerim anne.
Şey de gel. Yarın durunca bir güne.
Kimin?
Gönül ablayım pişireceğim.
Ha, gelirim canım ona.
Gidecek mi ona? O da sana gelecek.
Durmuyorum vallahi bu sene, dur bakalım. Annem iyice işin tadını kaçırdı arkadaşlar.
Rızar, rızar.
Bu sene azıcık tatile şeye gittik ya, görmedik, hemen söz vermiş.
Gelmiyorlar oğlum. Adam parayla varmazık diyorlar.
Allah Allah.
Gönül'e dedim, Ayşen abiye dedim. Bir Sevim bacım geliyor parayla. Ondan sonra öteler yok.
Allah Allah.
Gülizar ablam diyor, ben yamaç istiyorum, ben para istemiyorum diyor. Rızar vereceklermiş. Bir buçuk torba her gece.
Vallahi bilin ha artık sen yatan ondan sonra kışın anne.
Bir kalır ondan sonra.
Yani.
O şimdi şey zannediyor.
Bilmiyorum ki.
Babam da videosunu atmadı arkadaşlar. Burada iyi atmıyor. Bizim terasa çıkıyor, oradan atıyor. Onunki de şu anda atıldı şimdi de.
Gelemezdi.
He, yağmurda istemez. Cansu de aradıydım. O da videosunu hazırlıyormuş, sizler için paylaşacakmış. O da yapım da öyle geldim dedi. O da öyle kaldı. Öyle patates şey duruyor, patlıcan duruyor.
Anamcığımın canı çay istemiş.
Eline sağlık, kesene bereket olsun.
Ne annem ikide bir çay koy da içelim diyor.
Bugün içmemiş ya. Can istemiş yazık. Katın mısın?
Hadi koy bari.
Ana evinde her şey tatlı gidiyor arkadaşlar.
Abo.
Vallahi kendi evimde olsa ne yerim ne giderim. Bak burada hepsinin tadına baktım.
Tek oldum ben orada oldu mu? Şimdi böyle,
Aynen, tek olduğumda.
Yalnız.
böyle şeyli oldu mu şey olur.
Tek anacığım da olsa yanımda, ondan bile her şey lezzetli gidiyor.
Ötüyor sizinle yediğimiz patates bir de attı gittiydi. Sonra yedik işte.
Hasan öyle anneme dönderle. Ben bir kalkayım.
Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar ablam da bir çay koysun. Çay içelim.
Kaçlar mı şey ettiydim sular.
Bugünlük de böyle videomuz böyle olsun arkadaşlar.
İnşallah.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kısa ve öz olsun.
Hayırlı akşamlar olsun.
Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Sağlığına.
Hadi bakalım.